Toprak ve nüfus üzerine yapılan müzakerelerde ciddi şekilde ele alınmakta ve Rum kesiminin bütün iddiaları nüfusumuz sizin yüzde on sekizdir, işte dolaylı olarak da olsa bu nüfus artışınız olsa bile biz bunu kabul edemeyiz. Papazın açıklaması da böyle, diğer Rum liderlerinin yaklaşımı da böyledir. Dolayısıyla siyasi eşitliğe dayalı dönüşümlü başkanlığa kesinlikle karşıyız. Ne demektir diyor papaz? Yüzde on sekiz nüfus dönüşümlü başkanlıktan yararlanacak, bunu asla kabul edemeyiz. Fakat ne üzücüdür ki Sayın Cumhurbaşkanı da eşit süreli dönüşümlü başkanlık olmaz şeklinde bir yaklaşım sergiledi. Bizim Cumhurbaşkanımız tabii. Ve diyor ki işte nüfus oranı da dikkate alarak nasıl devlet memurları yüzde altmış yedi Rum olacak, yüzde otuz üç Türk olacak veya poliste yüzde altmışa yüzde kırk olacak şeklinde dönüşümlü Cumhurbaşkanlığı da işte bu nüfus oranına benzer bir şekilde ele alınacak şeklinde bir yaklaşım sergiledi. Sayın Cumhurbaşkanı Akıncı'nın bu yaklaşımı doğru değildir, yanlış bir yaklaşımdır. Kıbrıs'taki Türk nüfusunun azalmasının başlıca sebebi bin sekiz yüz yetmiş sekizde Osmanlılar Kıbrıs'tan çekilirken o zaman bazı bölgelerde Türkler nüfus bakımından çok daha fazlaydı. Ama sistematik olarak Kıbrıslı Türkler çoğunlukta kalmasın, Osmanlı yeniden Kıbrıs'ta bir talepte bulunmasın, zaman içerisinde Türkler azınlığa düşsün. Bu Amerika'nın da bir formülüydü, İngiliz'in de bir formülüydü, Avrupa'nın da bir formülüydü. Dolayısıyla adadaki Türk nüfusu ve mülkiyet zaman içerisinde Rumların lehine olacak şekilde Rum tarafına ciddi destekler verilmiştir. Kiliseye ciddi destekler verilmiştir. Ve zaman içerisinde de Rumların toprak ellerinde tuttuğu toprak tapulu olarak bizden fazla hale gelmiştir. Ama bizim toprak kayıplarımız nerelerden kaynaklandı? Bunları hiç hesaba katılmadı. Vakıf malları nasıl elimizden çıktı? Bunlar hiç elimizden nasıl kayboldu da gitti? Bunların hesapları hiç yapılmadı. Araştırmacılar defalarca bunları kitap haline getirdiği halde maalesef müzakere masasında bunlar ciddi olarak konuşulmadı. Yani örneğin Maraş bölgesinin üzerinde oturduğu Maraş kenti, o topraklar Osmanlı vakıflarına aitti. Piyale Paşa, Abdullah Paşa, Lala Mustafa Paşa Vakfı'na ait olduğu halde bunlar maalesef müzakere masasında toprak olarak ciddi manada konuşulmadı.
Mülkiyet konusunda ciddi olarak konuşulmadı. Öyle mülkiyet kriterleri oluşturuldu ki, yani daha toprak konusuna geçmeden, garantiler konusuna geçmeden sadece mülkiyet kriterleriyle Kıbrıs Türk halkı bu adada çok fakir durumuna düşürülebilir. Dolayısıyla toprak Rumların lehine sonuçlanmış ola, olabilir. Mülkiyet Rumların eline geçme noktasına gelebilir. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki e, her şey sınırlıdır. Bir apartmanda sadece bir apartman dairesi alacak ama karşı taraftaki muhatabı yüzde yirmi Rum, işte buradaki nüfusa göre yüzde yirmi Rum gelip yerleşebilecek, daha fazla olmayacak. Seçme seçilme hakkı yerel seçimlerde olacak ama Rum tarafındaki muhatabı hayır öyle değildir diye de cevap veriyor. Dört temel özgürlük uygulanacaktır diyor. İşte ilk günkü anlaşma olur olmaz diyor, Maraş ve ara bölge verilecektir diyor. Ve Türk askeri ilk günden çekilmeye başlayacaktır. Çok az bir sayı kalacaktır şeklinde yaklaşım sergiliyor Rum tarafı, ifade ediyor bunları. Ve Rum lider diyor, her ne surette olursa olsun mülkiyette ilk hak sahibi Rum olacaktır diyor. Çünkü bu Avrupa ilkelerine uygun olması için böyle olacaktır. Bunların yaklaşımları bu. Papazı da böyle, Rum liderler de aynı şekilde bu şekilde yaklaşmaktadır. Sadece papaz değildir. Sadece elamcılar değildir. Sadece DİKO değildir. DİSİ'nin yetkilileri de böyle yaklaşıyor. AKEL'in yetkilileri de böyle yaklaşıyor. İşte AKEL'in geçen hafta yaklaşımı vardı. Karpaz bize verilmezse olmaz diyor. Güzel yurdu da istiyorlar. Tutanaklarda da bunlar böyle geçiyor. Dolayısıyla güzel yurdu vermezseniz olmaz diyor. Ama güzel yurdun milletvekilleri babalarının malıymış gibi insanlar oraya yerleşti. kırk senedir, kırk iki senedir zaman geçti oraya. Onlar da mallarını Limasol'da, Baf'ta bıraktılar. E güzel yurt verilebilir, tabu değildir. Yeter ki Kıbrıs'ta barış olsun. Yeter ki anlaşma olsun. Yeter ki halkların geleceği olsun. Bizim geleceğimiz bin dokuz yüz yetmiş dört Mutlu Barış Harekatı'yla Kıbrıs'ta güvence altına almıştır, alınmıştır. Güvencemiz vardır, özgürlüğümüz de vardır, topraklarımız da vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin vermiş olduğu tabular da vardır. Bunlar geçerlidir. Bunlar geçersizdir şeklindeki yaklaşım doğru değildir. İçindeki kullanıcıymış eski mal sahibi, koçan sahibi, o şahsa karşı bizim namus borcumuzdur.
Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ne güzel yurdu, ne Güney Mesaryası, ne Karpazı Rumlara verilerek barış yapılamaz. Zaten öyle bir barış ki, barış değil. Sayın Mustafa Arabacıoğlu da geçen gün söyledi. Eğer bu, bu şekildeki müzakerelerden bir sonuç çıkarsa, bu şekilde çıkarsa şu andaki barış ve huzur tekrar savaşa dönüşebilir. Çoğu insanlar da söylüyor, gelsinler de alsınlar. Görelim bakalım. Akdoğan'daki de böyle söylüyor, Paşaköy'deki de, Vadili'deki de, Güzelyurt'taki de, Bostancı'daki de, Gemikonağı, Yedi Dalga'daki de bunları gayet açık söylüyor. Siz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tapularına sahip çıkacaksınız. Bütün milletvekillerinin görevi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Devleti'nin verdiği tapulara sahip çıkmaktır. Diyor ki içindeki kullanıcı diye ifade edilecek. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin nüfusuna sahip çıkacaksınız. Bu Türkiye'den geldi, bu evlendi de kaldı, öteki işte Limasol'dan geldi, bu kuzeydeki vatandaşıdır diye ayıramazsınız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin vatandaşları hepsi bir bütündür. iki yüz yirmi dört bin kişi olarak verilmesi zaten başlı başına çok büyük bir hataydı. Dörde bir diye bir nüfus vermek, Rum tarafına bu şekilde vermek ve Rumlar da işte diyor bunun yüz on bini Kıbrıslı Türktür, doksan bini Türkiye'den gelendir şeklinde yorum yapıyorlar. Ve diyorlar ki, diyorlar ki Türkiye'den gelen kişiler eğer burada vatandaş olacak bir anlaşma olduğunda Federal Cumhuriyet'in vatandaşı olacak. yetmiş dörtten sonra gelip de buralara yerleşen, ev yapan, ev satın alan veya devletten kendisine toprak verildi, bahçe verildi, ev verildi, iş yeri verildi. Bir anlaşmada siz buraları taviz bölgesi olarak verirseniz eğer, ki gidişat o şekildedir, düz çizgi yapacağım Mağusa'dan Lefkoşa'ya ve Lefkoşa'dan Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ne düz bir çizgi, yani ciddi bir oranda tavizi bir sinyal içerisinde. E anla Güzelyurt'ta da, Alayköy'de de, Haspolat'ta da yerler toprak tavizi olarak yeniden ele alınamaz. Konuşulmaması lazımdır. Rum diyor ki buraları vermezseniz bizden size hayır diyor. Kabul etmeyiz. Biz de diyoruz ki biz de size buraları vermeyeceğiz. Gelip de alamayacaksınız. Masa üzerinde bir anlaşma olabilir ama masa üzerinde yapılan anlaşmayı bu halk referandumda reddedecektir. Belki de bu meclisten referanduma evet çıkmayacaktır. Böyle bir anlaşma yapılırsa. Çünkü Sayın Mustafa Akıncı kurduğu ekiple zannediyor ki bu işleri yapacak da bu mecliste sadece tasdik memuru olarak onun yapacağı Anlaşmayı onaylayacak. Ya ama yok, öyle bir şey yok. Bizim hepimizin milletvekili yeminimiz vardır. Devletin varlığını ve bağımsızlığını, yurdun ve halkın bölünmez bütünlüğünü koruyacağımıza dair, halkın egemenliğini koruyacağımıza dair namus ve şeref üzerine and içtik, yemin ettik. Biz o yeminimize sadık çıkacağız. Ben her zaman sahip çıkarım sevgili Töre.
Lütfen konuşmacıya müdahale etmeyelim.
Ben her zaman sahip çıkarım, sahip çıkmayan sensin. Ben konuşurken bana laf atmayacaksın.
Devam edin Sayın Töre.
Laf atacaksan dışarı çıkabilirsin.
Karşılıklı konuşmayalım lütfen.
Yüksek sesle konuştun, dışarı çıkabilirsin.
Sayın Töre, genel kurula hitap edin.
Dışarı çıkabilirsin. Ben konuşurken cevap vermeyeceksin bana.
Sayın Töre, genel kurula hitap edin lütfen.
Dışarı çıkabilirsin. Ben konuşurken bana laf atmayacaksın.
Sayın Töre. Sayın Töre.
Ben, ben, ben konuşurken ne demek?
Sayın Töre. Sayın Töre.
Ne demek? Çık dışarı. Çık dışarı. Çık dışarı. Elini Ben seni elli senedir, senin gibi kavaları elli senedir dinliyorum bu ülkede bir meclis çocuk.
Sayın Töre. Sayın Töre, genel kurula hitap edin lütfen.
Laf atmayacaksın. Laf atmayacaksın. Sensin maskara. Maskara sensin.
Sayın Töre.
Geliyor.
on dakika ara veriyorum.
Hadi içeri. Hepsini dinlerim.